Bir düşman kaldı.
Tamam çözün çözün. Mid'den gelecek. Arkanı
Helal oğlum lan.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Bize geldi. Ultim hazır.
Cypher sana geldi. Helal oğlum lan.
Ben oyunda bir üç nokta yapabiliriz yani.
Yoru down.
Olduğu için oyna ya.
Tamam Ayza da ya ananın
Yok edildi. Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
İzliyorsa ama bir şeyler daha lazım. Diyorum yani.
Bu buraya.
Ah be.
Yakın.
Yakaladım. Hiç biçildi.
Düşman kaldı.
O suda galiba. Sudan ses aldım.
Spike'ı yerleş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yüz
Kafes tetiklendi.
Helal. Bilerek mi attın lan onu? Yanlışlıkla attın değil mi?
Spike'ı yerli buldum.
Dikkat! Gözlere dikkat!
Kafes tetiklendi. Beklemem lazım. Yakaladım. Kafes tetik'i yerleştirdim.
Dolduruyorum.
Aa yetmiş.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Ne D S.
Bakalım herkes neredeymiş?
E döndürebilirsiniz.
Siz de bey bey boş.
B boş beyler. Helal.
Bir düşman kaldı.
İşte. Ah göremiyorum.
Sen de ya.
Ben chat kültürünü çok seviyorum. <laughs>
Müteşekkirim.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ananı ee, pardon.
Giderek anamıza da laf dedik.
Helal,
Yukarıda. Canaz.
Sola indi. Ya.
Mid duydum, mid link. Korktum lan.
Tuzağımı buldular. Bir skin'i çok istiyorsun ama V P fiyatları çok pahalı olduğu için alamıyor musun? Hiç dert etme. Çünkü Appinfy'da V P'ler çok ucuz. Appinfy, V P'lerinizi ucuz, hızlı ve güvenli bir şekilde alabileceğiniz bir App'in sitesi. Sayfada ek olarak random hesap, random V P gibi kategoriler ve aynı zamanda kasa açma gibi şansınızı deneyebileceğiniz özellikler de mevcut. Ve diğer siteler gibi değil, içinde tamamen şans faktörü bulunuyor. Bir sorun yaşamanız dahilinde ise yedi yirmi dört WhatsApp canlı desteğe ulaşabilirsiniz. O zaman haydi videoya devam edelim.
Çok çok güzel bu arada bu anda.
Bak bu buraya. Bak buraya çok.
Ah, kör oldum amına.
Size ne?
Bak buraya.
Abi bir kilim var ya.
İyi oldu.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Seni bir ben.
Yok klasik gelsin öyle.
Efendim efendim.
Şuraya, bu buraya.
Şuna geç bir de bakıyorum.
Kafes tetiklendi. Kameram yok.
Ya gelmiş oğlum. Baksana. Arkam var. Bilir miydi? Yani Sage.
Breach abi.
Spike böyle düşüyor.
Spike bize, Spike bize.
Kafes tetiklendi. Bakalım herkes nerede?
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal.
Orada burada adamlar.
Tüh.
Nice.
Kimi sorguluyor? Gör. Kafes tetiklendi. Bak buraya çok. Böyle. Bu buraya. Burası.
Dolduruyorum.
Yakaladım. Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum.
Tam burası.
Vay sağda.
Tık tık tık.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bak bak bak. Dolduruyor. Herkes gördü değil mi?
Bu buraya, şu şuraya. Bak buraya çok iyi. Böyle bu buraya. Kafes tetiklendi. Buldum. Tuzağımı buldular. Kafes tetiklendi. İşte. Patlatıyorum. Alınmaca yok. Kafes tetiklendi.
Doldur.
Gömdük.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bol üstü.
Bir düşman kaldı.
Sağ üstüne direkt.
Molly falan açayım.
Pop flash atayım mı şu an?
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Mid'e dikkat. Mid şeyimiz yok. Evet mid.
Ben operatör.
Baitledim. Helal. One more.
Herkes nerede?
Dostlarımı yok edemez.
Sar satıyorum bak. Haydi.
Tuzağım yok edildi.
Spike yerleştirildi.
Vandalını aldım kalktı
Jet under'daydı.
Kafes tetiklendi.
Bekle bekle bekle.
Vurdum.
Yaktım onu.
Main var.
Bir düşman kaldı.
Main main var. Helal.
Helal.